Puan veriyorum Hayri. Neden o kadar az Mert? Neyse ben gidiyorum. Görüşürüz.
Anne, Hayri çok kötü şarkı söyledi. Acaba Kamil ve Hayri nerede? Aha da geldiler. Mert ve Kamil, ben robot yapacağım. İşte robotum bitti. Hoş geldiniz Mert ve Kamil. Robotum nasıl sizce? Bence çok güzel.
Ben doğayı korumaya gidiyorum.